Dalgalarında aşklar da yitik, aşıklar da. Her çırpınışında martıların yüreği. Korku, titreyişin adı belki. Bir yalan resmi siyah beyaz, mevsimlerden bahar, yüreğim ayaz. Hoş bir seda yankılanan aşk içinde, gözler arasa da yitiğini, renk alay sema, gök kubbede yağmur sonrası, mevsimlerden bahar ama kuş konmaz, yüreğim dünden ayaz. Bu sesi ateş dolu, em gibi yakar, yanar iken, ölüm dedim, yolun sonu dedi çok erken. Resimler bir başka ağlıyor, arar gözyaşlarında dünü bulamaz, kırık hayaller gibi ağlıyor saz. Yağmurun sesinde yâre sitemin duyulur. Şiirlerde ağlasam kelimeler küser mi? Bir yalancı baharı yaşamak isterim. Yine mevsimlerden kış, yine ayaz. Düşlerim yine siyah beyaz.